Çocukluğumun geçtiği mahalleye geldim. 6 Şubat depreminden sonra ilk kez mahalle alt üst olmuş. Ne hissedeceğimi çok merak ediyordum. Hislerim şu şekilde. Tanımıyorum ben burayı. Yani tanımadığım bir yerdeyim. O his var şu an. Dağ başındayım yani. Anlamsız bir yerdeyim. Hiç bilmediğim bir yere bırakılmış gibi. Daha önce burada hiç bulunmamış gibi. Yani yıllarım bu mahallede geçti. Evimiz de şu ileride yıkıldı. Deprem esnasında değil, daha sonradan yıkıldı. Sanki şu ortama ilk defa geliyormuş hissi var. Şu mahallemizin bakkalı sanırım. Mustafa. Mustafa'nın yeri. Tanımıyorsun. Bellilik yok. Belirleyici bir şey yok. Hangi yerin hangi yer olduğuna dair. Apartman isimlerinden Subaşı apartmanı. Tamam. O bakkalın olduğu apartman. Bizim eve doğru gidiyoruz. Ev yok da. Babamın evi. Ben yaşıyordum. Ondan sonra şu apartman hangi apartman? Mahalleden hiç tanıdık da kalmamış. Çocuklar var ama. Çocuklar, gençler nasılsınız? Kimse yaşıyor mu mahallede?
Abi yaşıyor bak kuzenim işte.
Keleş apartmanı. Benim evim şuradaydı da.
Abi
Şimdi 6 Şubat depreminden sonra ilk defa Antakya'ya geldim ve ilk defa çocukluğumun geçtiği mahalleye geldim. Ne hissediyorum? Hiçbir şey hissetmiyorum çünkü mahallem yok ortada. Hiç bilmediğim bir yerdeymişim gibi hissediyorum. İğne apartmanı. Bir de bir tane apartman kalmış. Bunun yanında Ubeyt apartmanı vardı. Onun solunda da bizim apartman vardı. Emrah apartmanı. Çocukluğumun geçtiği apartman buradaydı. Ne hissediyorum? Hiçbir şey hissetmiyorum. Yabancı hissediyorum. Bu ortama şu an ben hiç daha önce gelmemişim gibi hissediyorum. Şurada şeyler olmasına rağmen bak şu bina yıkılmamış. Bu binanın adı neydi? Bizim apartman şuradaydı. İlk defa böyle gökten buraya indirilmiş gibi hissediyorum. Bu antik oteli Saray Caddesi'nin girişine geldim üst taraftan.
İnsanın boğazı düğümleniyor derler ya, öyle oldu. Öyle oluyor yani, kelime çıkmıyor. Konuşacak söz bulamıyorum. Boşlukta hissediyorum kendimi yani, böyle bir buralar Saray Caddesi Antakya'nın kalbiydi. Yani bura İstiklal Caddesi gibiydi İstanbul'da, Kadıköy gibiydi, Ortaköy gibiydi. Şimdi birkaç tane çocuk geliyor karşıdan, bir tane de sokak köpeği. Antakya boş, biz de hiçbir şey hissetmiyoruz. Antakya'nın kalbi Saray Caddesi, eski tarihi dükkanlar, kilise, kilisenin girişi. Burada yüzlerce insan yürürdü eskiden. Medeniyetler şehri Antakya. Hele de şimdi yeni yıl. Buralar bir gelin gibi süslenirdi. Çok değerliydi bizim için. Yüzlerce kez gelip geçtiğimiz caddeydi. Caddelerdi. Saray Caddesi de bunlardan en önemlisiydi. Şimdi köprü, Asi Nehri görünüyor. Dükkanlar perişan. Burada eski Antakya Pub vardı köşede. Ocakbaşı şuralarda bir yerde aradaydı. Bunlar restorantlardı. Abdo, Çağlayan, Han Restorant. Şura ikinci kat Han Restorant olması lazım. Birkaç tane giyim yeri vardı. Burada gene dükkanlar vardı. Yemek, giyim. Şurada şok vardı. Turkcell vardı. Ondan sonra şurada iş hanları vardı. Şurada bir sarnıç var. Oraya doğru gidiyoruz. Dükkanlar perişan. Şu karşı taraf Antakya Müzesi. Saray Caddesi. Şimdi virane olmuş. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Bunlar sit alanı zaten ilan edilmiş burası. Şurada sarnıçtı. Bura köprüye doğru gidilen eski Antakya'ya şuralardan giriş yerleri vardı. Şura eski Antakya. Eski Antakya'nın hepsi, oraları gezeceğim ama bilmiyorum şarjım yeter mi? Video çekeceğim oralarda.
Şuradan bir yerden girsem mi? Burası Saray Caddesi'nin köprü tarafından girişi. Antakya'ya ilk defa geliyorum depremden sonra. Ne hissedeceğimi merak ediyordum. Bunun muhabbeti olmuştu. Ne hissediyorum? Hiçbir şey hissetmiyorum. Kendimi bir boşlukta hissediyorum. Bu şehre, bu caddeye, Antakya'ya yabancı hissediyorum. Sanki bir boşluktayım, etrafımda hiçbir şey yok. Binalar zaten yok. Buraya da böyle gökten indirilmiş gibi hissediyorum. Yani boşluk, her taraf boşluk benim için. Ruhen de öyle. Burada abimgilin yaşadığı bölgeydi. Konutlar, belediye konutları, G blok. Şu halı sahayı referans alırsak halı sahanın yakınındaydı evleri. Buralar da hep bomboş, tarla olmuş. Şura o yüksek binaların olduğu yer. Simge Market var ileride. Buralar, şu bastığım yerler hep konuttu buralar. Şu an boşluk. Hem buralar boşluk, bu araziler boşluk, hem biz bir boşluktayız. Hislerimiz bunlar. Gökten buraya zembille gelmiş gibiyiz. Işınlanmış gibiyiz. Hiçbir şey hissetmiyoruz.